Anayasa her şeyden üstündür. Hepimiz var olan sistemi savunduğumuzu iddia ediyoruz. Savunuyorsak bu sistem ne diyorsa o olacak. O sistem gereği de muhataplarımız burada tek tek milletvekilleridir. Partilerle ilgili olan sayısal olarak o partilerin temsil oranlarıdır. O milletvekilleri tabii kendileri nasıl karar alırlar, partileri nasıl istişare ederler, o beni ilgilendiren bir husus değil. Ben en doğru adaylara, en doğru bakanlıkları teklif etmeyi bir sorumluluk olarak görürüm. Ondan sonrası eğer hayır derlerse onu o zaman yine ehliyet ve liyakata bakarak hiçbir siyasi görüşü öne çıkarmadan ehliyet, önümüzdeki 2 ay, 2,5 ay kısa gibi görünüyor ama çok kritik bir dönem. Terörle mücadele devam ediyor. Ekonomik alanda dünya küresel olarak bir ekonomik bunalım içinden geçiyor dünya. Böyle bir dönemde indi tek taraflı bakış açılarına izin vermem. Doğru olan neyse onu yaparız. Dolayısıyla bütün partilere bana verilen oran nispetinde teklifte bulunurum. Evet veya hayır demek onların takdiri.